Merhabalar, Ethereum ERC-20 tokeni nedir? Görüyorsunuzdur transfer işlemlerinde bazı coinlerde A kısmında ERC-20 yazdığını, bu Ethereum'u ifade eder, yani altyapısına bağlıdır. Şimdi biraz bahsedecek olursak, Ethereum Bitcoin gibi sadece bir blok zinciri değil, aynı zamanda bir platformdur. Bu da diğer tokenlerin ETH üzerinde çalışabileceği ve merkezi olmayan uygulamaların dApps dediğimiz ETH üzerinde oluşturabileceği anlamına gelir. Ethereum geliştiricilerin ETH ağı içinde kendi tokenlerini oluşturmalarına izin veren ERC-20 adlı bir dizi standarta sahiptir. Bu şirketlere kendi kripto para birimlerini oluşturmak yerine blok zinciri ürünleri geliştirmeleri için daha kolay bir yol sağlar. Uniswap'ın Uni tokeni gibi bazı tokenler ERC-20 tokeni olarak kalacak şekilde ayarlanmıştır. ERC-20 tokenleri nedir? ERC-20 tokenleri Ethereum ağında en sık kullanılan tokenlerdir ve ödeme yapmak üzere tasarlanmıştır. Her bir tokenin kodu diğerleriyle aynıdır. Ancak işlem geçmişleri tokenleri tanımlamak ve ayırmak için kullanılabilir. Transferable, bir adresten diğerine gönderilebilirler. Fixed supply, geliştiricilerin daha fazla token verememesi ve arzı artırmaması için sabit sayıda token oluşturulmuştur. ERC-20'nin blockchain için yaptıkları. Ethereum geliştiricileri ilerleyen zamanlarda ekosistemlerin içinde onlarca insanın kendi tokenleri yarattığını fark etti. Ancak bir sorun vardı. Bu yaratılan tokenlerin birbiriyle etkileşime girmesi giderek daha da karmaşık hale geliyordu. Bunun için Ethereum ağındaki her tokenin uyması gereken bir dizi kural oluşturmaya karar verdi ve ERC-20 yaratıldı.